Diğer biliyorsunuz konu ya da önemli bir meselemiz emeklilerimiz. Emeklilerimizin bir haksızlığa uğradıkları kesin, bir hak mağduru yaşadıkları kesin. Dolayısıyla da devletimiz, hükümetimiz bu mağduriyeti artık ortadan kaldırmalıdır. İvedilikle emeklilerimizle ilgili bir düzenleme yapmalı ve en az asgari seyyanen beş bin lira artış yaparak öncelikle emeklilerimizi rahatlatmalıdır. Önümüzde Kurban Bayramı var. Burada verilecek ve daha önce açıklanan üç bin liralık bir ikramiye var. bin lirayla büyükbaş bir kurbanın ancak bir bacağını satın alabilirsiniz. Dolayısıyla da yapılması gereken nedir? En azından şöyle küçük baş, en düşüğünden bir kurban kesecek kadar emeklilerimize bir ikramiye verilmeli. O da on bin lira olmalı.